Herkese selamlar. Bugün S M M panelcim nokta com sitesinden Instagram takipçi hilesi yapacağız. Sitenin ana sayfası bu şekilde. Sitenin linkini açıklamalar kısmında bırakacağım arkadaşlar. İlk öncelikle siteye kayıt olmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi kayıt ol bölümü var. Kayıt olduktan sonra ana sayfaya tekrardan gelip giriş yapacağız. Ben kaydımı olmuştum. Hemen girişimi yapıyorum.
Giriş yaptıktan
Sonra bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada kategoriler bölümü var. Buradan Instagram, TikTok, Facebook, YouTube hepsinden alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün Instagram takipçi hilesi yapacağım sadece. Takipçi hilesi yapmadan önce ufaktan bir sizlere siteyi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Sitenin gördüğünüz gibi giriş yaptıktan sonraki ana sayfası bu şekilde. Yukarıda güncel bakiyemiz, harcanan tutarımız, işte bakiye durumumuz gibi bilgiler var arkadaşlar. Para ekle kısmından siteye para eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ödeme yöntemleri kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, Papara ile ödeme de var. Ben siteye yirmi T L bir bakiye yüklemiştim arkadaşlar. Şimdi takipçi hilesi nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Kategoriler bölümünden bize göre olan kategoriyi seçmemiz gerekiyor. Ben videoda yabancı gerçek atmak istiyorum. Servisler bölümünden servislere bakıyorum. Şu on yedi seksenlikten bin takipçi yollayalım arkadaşlar. Instagram hesabımıza geri dönüyorum. on dokuz bin dokuz yüz takipçimiz var. Hemen kullanıcı adını yapıştırıyorum. Buraya miktarı giriyorum. bin. Ve sipariş vere basıyorum. Sipariş verdim gördüğünüz gibi. Siparişler bölümüne geliyorum. Burada siparişimiz gözüküyor. Birazdan başlar muhtemelen. Hemen kontrol edelim. yirmi bin anında başladı. Şöyle gelmek istiyorum. Evet. Geliyor şu anda. Anında başladı gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar siz siparişinizi verdiniz ve siparişiniz gelmedi. Sağ alttaki bölümden destek bölümüne basarak buradan sipariş numaranızı giriyorsunuz ve buraya probleminizi belirtiyorsunuz arkadaşlar. Hemen bakalım Instagram hesabımıza. Kaç oldu? yirmi bin üç yüz. Biz on dokuz bin dokuz yüz, dokuz yüzde sipariş vermiştik. Bakalım toplamda kaç dakikaya tamamlanacak? Siparişler bakalım. Burada da yenileyelim. yirmi bin üç yüz.
Yeniliyorum. Biz yabancı takipçi söylediğimiz için bize yabancı takipçi gelmektedir arkadaşlar.
Takipçi.
Takipçilerin gönderimi tamamlandı arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Biz on dokuz bin dokuz yüzde başlamıştık. Şu an yirmi bin dokuz yüz olduk. Hemen siteye de dönelim. Sitenin bu arada arkadaşlar, e, linkini açıklamalar kısmında bırakacağım. Açıklamalar kısmından kayıt olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da kalan üç yüz yirmi beş diyor. Muhtemelen geriden geliyor arkadaşlar. Ee, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atarsanız çok sevinirim.